Baba benim çok canım sıkıldı. Kardeşimle oynamayı yeterledim.
E dışarı mı çıkalım o zaman oğlum? Ne yapalım?
Bence çıkalım.
Parka falan mı gideriz ya? Ne yaparız? Yani bir dolaşırız, bir hava alırız, bir markete gideriz.
Parka gidelim.
O ne Yusuf? Kapı mı çaldı?
Evet.
Arkadaşını falan mı çağırdın oğlum sen?
Yok.
Allah Allah, ben de kimseyi beklemiyordum.
Kapıyı mı aç baba?
Kim geldi ki? Dur bir kim o diyelim ya. Ben de kimseyi beklemiyordum çünkü.
Kim o?
Kim o? Dur bir delikten bakayım oğlum.
Kim o?
Ya ne olur ne olmaz. E, kimse yok burada.
Bakın.
Aç bakalım kapıyı. Evet, kimse yok.
Aşağı bak.
Bak ışık yanmıyor.
Aşağı bak.
O ne babacığım? Ayakkabı siparişi mi verdiniz?
Yok.
E nereden geldi bu o zaman? Allah Allah. Ayşe, ayakkabı siparişi falan mı verdiniz? Ya Allah Allah, kapının önünde ayakkabı kutusu var. Bilmiyorum ki, bakacağız. Kim bıraktı bunu ya?
Bilmem. Hem de
Aa Yusuf. Ha Yusuf Ayaz. Oğlum bana bak.
kırk üç liraymış.
Geçen gün yine böyle bir şey oldu. İçinde örümcek adam çıktı, bir şey maske koymuşlar falan.
Evet.
Acaba.
kırk üç lira yazıyor hala burada.
Evet babacığım.
Ya, aynı şeyi getirmiş.
Aynı kutuya koymuşlar. Aa, aynı kişi mi o zaman bu? Yusuf Ayaz, içinde ne var bunun ya?
Evet. Bakalım.
Bak bak. Ay Yusuf Ayaz, o ne oğlum? O nasıl bir şey ya? Dur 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 dur. Bu nasıl bir şey babacığım? Oğlum dur sen sakın.
Oyuncak ya, oyuncak.
Babacığım oyuncak.
Oyuncak.
Oğlum oyuncağa benziyor ama o nasıl? Oğlum çok korkunç duruyor Yusuf Ayaz. O ne öyle? Oğlum bu ne ya? E ben korkuyorum, sen korkmuyor musun?
Yok. O gayet de oyuncak.
Aa. Oğlum oyuncak tamam ama bunu kim? Yusuf Ayaz bu, oğlum bunda bir sıkıntı var ha. Bunu niye buraya koydular ya?
Nasıl var?
Baksana ne bileyim. Al bunu sen, çok fazla dokunma buna. Aa Yusuf Ayaz o gerçek. E, arkanda oğlum, arkanda dinozor var. Eyvah. Babacım sakın benim yanımdan ayrılma.
Tamam.
Oğlum bu nereden? Yusuf Ayaz bu gerçeğe dönüştü.
Evet.
Eyvah. Oğlum. Bunu kim gönder? Geçen örümcek adamı gönderen gönderdi bunu.
Evet.
Kim göndermişti onu? Büyücü mü? Cadı mı? Kim göndermişti? Eyvah.
Birisi sipariş etmiş.
Oğlum biz sipariş falan vermedik. Yusuf Ayaz oraya sakın gitme, tamam mı?
Tamam.
Dinozorun yanına sak. Oğlum sakın gitme. Ne yapıyorsun Yusuf Ayaz? Eyvah oğlum, arkanda dinozor kafanın üstünde Yusuf Ayaz. Ne yapıyorsun? Eyvah. Oğlum iyi misin? Yusuf Ayaz iyi misin babacığım? Kaç oğlum, kaç kaç. Oğlum. Babacığım ne oluyor? Yusuf Ayaz dinozor da arkanda. Eyvah. Yusuf Ayaz'a bir şey oldu. Oğlum dinozor mu ısırdı? Eyvah dinozor ısırdı Yusuf, Yusuf Ayaz. Babacığım. Eyvah oğlum beni bir bırak, ben bir gideyim bu taraf. Eyvah dinozor. Oğlum sizi ben buraya hapsederim o zaman. Yusuf Ayaz. Oğlum dur bir gelme, seni normale çevirmemiz lazım. Oğlum dinozor adam oldun. Yusuf Ayaz gelme babacığım. Bırak benim peşimi. O...
Tamam baba, şaka yaptım.
Ya oğlum ödümü patlattın ama dinozor burada Yusuf Ayaz.
<laughs>
Şu, çekil kenara çekil. Oğlum kenara çekil. Bu nereden geldi?
Evet.
Yusuf Ayaz.
Ben sizi buraya çek.
Oğlum beni dinozorla baş başa. Eyvah dinozorla baş başa kaldım. Yusuf Ayaz. O, oğlum kapıyı açar mısın?
Efendim.
Bak üstüme geliyorlar.
Bak üstüme geliyor Yusuf Ayaz, yiyecek beni. Eyvah eyvah. Yusuf Ayaz balkondan atlarım bak, balkona gidiyorum. Oğlum yapma, aç şu kapıyı. Hı, oğlum. Aç kapıyı. Oğlum dinozor arkamda. Yusuf Ayaz arkamda geliyor, beni yiyecek. Niye böyle yapıyorsun? Bak babasız kalacaksın. Bak ya, eyvah eyvah. Tamam dinozor gelme. Gelme. Tamam. Ne yapabilirim dinozor? Seni nasıl nasıl sokarım, normal haline çeviririm? Nasıl kutuya sokarım seni ya? Dinozor kardeş. Yapma ya, ben sana bir şey yapmadım ki, niye geldin? Kim gönderdi seni? Ben bir şey yapmadım, niye geldin ki? Kim? Cadı mı gönderdi? Eyvah eyvah, Yusuf Ayaz cadı göndermiş. Cadı peşimizde, odaya kaçalım.
Gel yanıma.
Koş odaya, koş koş, cadı peşimizde. Yusuf Ayaz koş odaya. Eyvah. Oğlum bu cadı niye peşimizde bizim ya? Oğlum buna bir haddini bildirmemiz lazım artık ya. Bu cadı ne yapıyor böyle? Yusuf Ayaz ne yapacağız biliyor musun babacığım şimdi?
Kapıyı kapat.
Kapat o kapıyı da, kapat kapat kapat. Aferin sana. Yusuf Ayaz şimdi söylüyorum ne yapacağımızı.
Söyle.
Şu bisikletlerle dinozorun üstüne saldıracağız.
Tamam, ben bir tanesini alayım.
Tamam mı? Bir tanesini sen al, bir tanesini.
Bir de şöyle yapayım. Cin gibi olayım.
Aa evet, onu kafana takıp dinozoru korkut.
Bak şöyle olurum. Seni de korkutur muyum?
Tak bakalım. Ters oldu o, öbür türlü takacaksın.
Böyle mi?
Heh, tak bakalım bir. Tak tak tak. Aa Yusuf Ayaz evet, Star Wars. Bundan dinozor korkar bence.
Evet.
Ama sen görüyor musun sağa solu?
Yok.
E görmüyorsun, o zaman kapının önünde takalım oğlum. Şimdi gözünün önünü gör. Eyvah şimdi dinozor düşünsün. Geliyoruz dinozor, sen göreceksin şimdi. Yusuf Ayaz şimdi dinozor. Dur hemen gitme oğlum, dur. Şeyi düzeltelim, şapkanı düzeltelim. Bana bir dön bakalım. Tam böyle şöyle dur. Şöyle çevir biraz bu tarafa. Heh, öbür tarafa.
Ha.
Tamam Yusuf Ayaz hazırsın değil mi? Dur ama girme, dur bakayım dinozor burada mı? Bekle. Eyvah şimdi dinozor düşünsün. Bakalım. Yusuf Ayaz evet burada. Ama bak düşmemen için ne yapacağım biliyor musun? Dur tutuyorum ben seni. Şöyle evin ortasına gel, odanın ortasına geldin. Şu an odanın ortasındasın. Karşında sadece dinozor var. Eyvah bir de Star Wars. Yusuf Ayaz saldı oğlum, git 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 git. Çarpma sakın. Yusuf Ayaz evet, kafasını tut. Tut kafasını. Tut kafasını. Aynen tut kafasını Yusuf Ayaz. Evet tut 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 tut. Yere vur yere vur yere vur yere. Heh, tamam aferin sana. Gel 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 gel. Tamam gitti, gel gel gel. Şapkayı çıkart. Aferin sana. Oğlum ne yaptın öyle? Oo ben bile çok korktum. Dinozor seni görünce var ya titredi titredi. Gel gel bakalım, gel şu kutuyu atalım kapıya dışarıya bir yere oğlum. Gel gel sakin ol, tamam mı? Yusuf Ayaz dur. Eyvah Yusuf Ayaz ne oldu, düştün mü? Eyvah. Gel oğlum şu oyuncağı hemen kutusuna koymamız lazım. Yusuf Ayaz şu ku- eyvah şu oyuncağı. Heh, hemen kapının önüne. Kapının önüne Yusuf Ayaz.
Bir de kilitleyelim.
Kapıyı da kilitleyelim oğlum, bu nereden çıktı? Dur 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 dur.
Ben kilitlerim.
Koy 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 kapının önüne. Hemen kapat kapıyı, kapıları kilitle. Kitle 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 oğlum. Cadı peşimizde. Kitle kapıları. Heh, aferin sana, aferin. Hemen odana kaç, ondan sonra ben de burada saklanacağım. Hadi.